Merhaba arkadaşlar. Bugün benim Hileci 777 hesabımda kutu açacağız. Bunları açacağız. Arkadaşlar mega kutu alamadım. 20 elmas. Bunları açalım arkadaşlar. Çok az kutu var ama. Arkadaşlar karakter çıkıyor. Genie! Genie çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Genie çıktı. Genie çıktı arkadaşlar, Genie. Benim diğer hesabımda da vardı ama bu hesaba çıkması güzel oldu. Genie'ye güç puanı verelim. Arkadaşlar Genie çıktı, çok sevindim. Güzel. Efsanevi çıksa güzel olurdu ama Genie çıktı arkadaşlar. Genie profilim yapsam nasıl durur? Ha, böyle güzel oldu. Arkadaşlar Genie çıktı. Kostüm gelmedi Genie'nin. Neden Genie'nin kostümü gelmedi arkadaşlar dükkana? Neden Genie'nin kostümü gelmedi ya? Arkadaşlar Genie çıktı ya. Çok güzel. Güzel. Genie çıktı ya. Neyse arkadaşlar. Bay bay.